Gebze'deyiz. Bugünkü sorumuz yarın başkanlık seçimi olsa hangi lidere oy verirsiniz diye soracağız. Toplam 25 kişiye soracağız. İyi seyirler. Abim yarın başkanlık seçimi yapılsa kime oy verirsiniz?
Recep Tayyip Erdoğan'a. Çünkü bu ülkenin kurtulması için, daha fazla refaha erişmemiz için onun bir dönem, iki dönem daha başkanlık yapması gerekiyor. Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan, sonuna kadar AK Parti, sonuna kadar Cumhur İttifakı.
Çok teşekkür ederiz.
Oldu, iyi günler, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür. Merhaba abim. Abim ya yarın başkan seçimi yapılsa hangi lidere oy verirsiniz?
Tayyip Erdoğan'a veririm ben. Yani lider olarak çalış, hizmet olsun.
Bu yüzden dolayı.
Ya bu yüzden bir de şey yani liderlik vasfı var. Yani diğerlerinde yok.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. Yarın başkanlık seçimi yapılsa kime oy verirsiniz diye soruyoruz.
Kimseye.
Yok mu adayınız?
Yok.
Niye?
Ben hiç kullanmadım bu zamana kadar oy. Kullanmayacağım. Hiçbiri hak etmiyor çünkü.
Çözüm mü?
Çözüm bence.
Değil ama yapacak hiçbir şey de yok.
İyi günler.
Sağ olun, iyi günler. Abim merhabalar. Buyurun soralım. Abicim yarın başkanlık seçimi yapılsa kime oy verirsiniz?
Tartışması Mansur Yavaş.
Neden?
Adam işini yapıyor, adam gibi yapıyor.
O yüzden.
O yüzden. Dört dörtlük.
Teşekkür ederim. Abi merhabalar. Yarın başkan seçimi yapılsa kime oy verirsiniz diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Neden?
Değişim için. Artık bu zamlardan kurtulmak için.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederim.
Artık geçim
Abim de genç ya. Yaş kaç? 16. 16 olmaz. 18 yaşlarımız var. Yok sorardım. Yarın başkanlık seçimi yapılsa kime oy verirsiniz diye soruyoruz.
Ekonomiyle alakalı sor bana. Evime gideceğim, buyurun. Bir tane ekmek alacağım, bunu araştırın. Cumhurbaşkanlığını boş verin. Halk zaten seçeceğini seçecek.
Siz kimi seçeceksiniz?
2,5 lirayla ekmek alacağım şimdi evime. Onu araştırın. Cumhurbaşkanlığı boş verin. Ekonomimizi düşünün. 2,5 liram var. Bunu çekin yayınlayın. Ben bir kamu personeliyim. Geçinemiyorum işte, buyurun. Bunu söyleyin abi.
Teşekkür ederiz. Hanımefendi merhabalar. Yarın başkanlık seçimi yapılsa hangi lidere oy verirsiniz diye soruyoruz.
Meral Akşener.
Neden?
Seviyorum.
O yüzden.
O yüzden.
Teşekkür ederim. Teyzeciğim yarın başkanlık seçimi yapılsa kime oy verirsiniz diye soruyoruz.
Vallahi şu anda bir düşündüğüm yok.
Yok mu?
Yok yani.
Sizin var mı abi?
Tabii ki Kılıçdaroğlu. Yerden göğe kadar. Daha güzel her şeye daha açıklık bulacağına inanıyorum. O yüzden Kılıçdaroğlu. Yerden göğe kadar her zaman sol parti.
Abi merhabalar. Yarın başkanlık seçimi yapılsa kime oy verirsiniz diye soruyoruz.
Bence İmamoğlu olabilir.
Neden?
Çünkü daha başarılı ve dinamik görüyorum. O yüzden.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederiz. Çok kısa bir sorumuz vardı. Yarın başkanlık seçimi yapılsa kime oy verirsiniz diye soruyoruz.
Bilmem. <laughs> Şu ankine vermem de.
Adayınız kim olsun?
Kim olsun? Vallahi ben Ekrem İmamoğlu'nun gelmesini isterdim. Yani bilmem, ben ona güveniyorum. Güven veriyor onun konuşmaları bana.
Gel, buyurun abi size soralım. Abim yarın başkanlık seçimi yapılsa kime oy verirsiniz diye soruyoruz.
Valla biz aslında kim iyi olursa ona vereceğiz de.
Sizin adayınız kim?
Yalnız kesinlikle bu partiyi, baştaki partiye kesinlikle oy yok. Şu anda seçim olsa biz Mansur Yavaş'a vereceğiz.
Neden?
Valla nedeni iyi adamdır. Ankara'yı Ankara gibi fakir fukaralara el atıyor. İyi bir kampanya açıyor. Değil mi?
Teşekkür ederim.
Hele bu gençlere, bütün gençlere soruştur.
Soracağım onlara.
Kaç tane üniversite benim yanımda bak şu anda 101'de çalışıyorum. 100 tane adam, 100 tane genç. Üniversiteyi bitiren adam gelip askeriye ücreti çalışıyor. Hadi.
Buyurun size soralım. Yarın başkanlık seçimi olsa kime oy verirsiniz?
Yarın başkanlık seçimi olsa CHP'ye oy veririm.
Hangi parti, hangi lidere?
Kemal Kılıçdaroğlu. Çünkü değişeceğini düşünüyorum ekonominin. Ekonomimiz çöp. Su bile 2 lira olmuş. En az. En az diyorum yani. Okulumuzda kantin yok mesela. Her teneffüste dışarı çıkıyoruz. Karşı tarafa geçtim, bir tane simit aldım, bir tane çay aldım. 8 lira ödedim. Simit ne kadar abi diye sordum, 5 lira dedi. Yani geçirmeye yer arıyorlar. İnşallah düzelecek.
Yaş kaç?
17.
Yayınlıyorum bunu.
Yayınlayın, hangi kanal?
Gel abim. Çok kısa abim. Yarın başkan seçimi olsa hangi lidere oy verirsiniz?
Ben Deva Partisi Ali Babacan'ı destekliyorum. Hem konuşmada hem güzel, hem anlayışlı, hem insana bağlı, hem de insan işi.
Teşekkür ederiz.
Çünkü neden diyeceksin?
Çöplerin kenarlarında ekmekler dolu, madem işsizlik var.
Abim, gel Fatih biraz daha.
Niye bu kadar ekmekler çöplerin kenarlarında?
Teşekkür ederiz.
Abi bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Bir saniye. Sen şimdi şey yapmıyor musun abi? Anket yapmıyor musun?
Anket yapıyorum.
Evet, bir saniye abi.
Evet. Dur. Bekle.
Ha,
Evet.
Şimdi
konuştur abi.
Ortamında bulamıyorsun.
en çok hangi seçim çıkarsa o kazanıyor değil mi?
Gençlere tut abi mikrofonu.
Evet.
Sen hep sürekli 50 yaşındaki 60 yaşındaki adamları durduruyorsun. Çünkü biliyorsun onlar AK Parti'yi tutuyor.
17 yaşındaki çocuk bak. 17 yaşındaki çocuğa sordum.
Hayır, bu kendi isteğiyle geldi araya girdi.
Ali Babacan dedi. AK Parti'den kim oldu? Gel.
Ali Babacan en iyisi.
Yarım saattir her tuttuğum şey buradan AK Parti diye geçiyor.
Evet. Gel.
Onlar kazansın diye 50-60 yaşındaki adamları soruyorsun abi.
Evet. Hanımefendi. Önüme gel. Tamam. Evet. Teşekkür ederim. Evet. Var mı konuşmak isteyen? Gel.
Ya bir dakika bir şey konuşayım gideyim.
Abim. Abim.
Sadece bir şey konuşup gideceğim.
Anket soruyor sadece. Siyaset sormuyorsun.
Tamam anket soruyor.
Ha?
Siyaset demiyorum.
Yok. Kısa soruyorsun.
Bir Sayın
Gel. Gel kardeşim.
Cumhurbaşkanı çıkıyor.
Tamam abi.
Diyor ki ben gençlere 680 milyon şey veriyorum.
Bu da AK Parti demedi. Bak bu da AK Parti demedi. Bak bu da AKP demedi.
Gençlere çıkıyor
Gel.
Abi 65 yaşın altında mısın?
diyor ki bir dakika.
Gel.
Ben AK Partili değilim. Ben AK Parti'ye de vermemişim, vermem
Kaç tane? Gel.
Abi 65 yaşın altında mısın?
de yani. Bak kızı çek.
Ya 16 yaşındakine soramıyorum. Yaş sınırı var.
Konuştu, niye konuşturmuyorsun?
Yaş sınırı var.
Okumakta zorlanıyor.
Yaş sınırı var. Sen bu videoyu izle, şu an AK Parti mi önde?
Bir dakika.
Bir saniye, bir
Gençler yavaş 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 yavaş.
Evet.
Bir dakika.
Okumakta
Arkadaşlar bir yayını kapatalım.
Yayını neden? Yayını falan kapatmayacaksın.
Ama kira ne kadardı? Kira o zaman 10 milyondu. Ben kendim okutmuşum. Şu anda kira 2 milyar.
Abi teşekkür ederim.
Değil mi?
Sağ olun. Evet. Gel abim. Gel abi.
Çocuklar mağdur.
Abim gel.
Emekli adamları seçiyorsun.
Gel abi.
Hepsi 65 yaşın altında değil.
Tabii 60 gençler 60 ama en geç 50 yaşında olması lazım.
Teşekkür ederim. Evet.
Sen sordun, ben bir şey söyleyeyim.
Buyur abim, size soralım.
Diyorum ki geçen günün meclis liderden bahsetmiyorum, bir saniye.
Abim biz anket yapıyoruz.
Tamam, ankete cevap vereceğim. Geçen günü yapılan bir tezkere muhabbetimiz vardı değil mi? Türkiye Cumhuriyeti dışarıdan saldırılıyorlar mı? Evet. Tezkereye niye hayır denilen bir kişiyi seçelim? Birisi şu anda kim var abi iktidarda? İktidarda olan birisini seçeceğiz mecburen.
Kim?
Çünkü ülke için bir şeyler yapmak İsmini Adalet ve Kalkınma Partisi.
Bir isim almam lazım ki anket yapıyorum. Yani Erdoğan.
Erdoğan yani. Bitti abicim.
Sağ olun.
Abi emekliye sormuyor.
Evet gel.
Diyorum ya bak, gençlere soracaksın.
Açıl açıl. Açılın bir.
Ya abi bak.
Gel kardeşim.
Yok abi yok.
Bak, gel.
Ne diyeyim abi ben ya?
Bak gelmiyor, gördün mü?
Ya hayır, onları sorma, onları sor.
Gelmiyor gelmiyor. Sen 16 yaşındasın.
Tamam ben gelirim. Ya ne alaka 16 yaşında ya?
Gel abim sana sorayım. Abim ya.
Ha, gel gel abi.
Fatih.
Sen gençsin abi.
Yarın başkanlık seçimi yapılsa hangi lidere oy verirsiniz?
Selahattin Demirtaş.
Neden?
Nedeni yok.
Teşekkür ederim. Evet devam ediyoruz. Teyzem kafam allak bullak oldu. Yarın başkanlık seçimi olsa kime oy verirsiniz?
Gençlere söz hakkı vermiyorsun abi.
Ah Parti'ye.
Yani hangi lidere?
Erdal İnönü. Aman Erdal İnönü dedirttirdin ya.
Erdoğan.
Tayyip Erdoğan'a.
Neden?
Teyze sen kaç yaşındasın?
Ne diyorsun sen benim yaşımı?
Teşekkür ederim. Aldım oyunuzu. Devam ediyoruz.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Bak emekliye sorarsan emeklinin işi abi yapmasınlar.
Durun arkadaşlar bir açılın. Oğlum sen konuşmadın mı ya? Gel abim. Gel Fatih.
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederiz. Gel Fatih. Gel Fatih. <laughs> Devam edelim. Abim size soralım.
Abi çek abi, tezgah şey oldu.
Gel, var mı sormadığım?
Herkes öyle, herkes.
Gençler konuşmuyor ki. Sonra gençler nerede? Gel. Teşekkür ederiz. Var mı konuşacak? Gel abi.
Ben dinleyeceğim ben.
Evet, var mı konuşmak isteyen? Yok. Fatih geri geri gel. Bak kimse konuşmuyor. Gördün mü? Gel.
Ben konuşuyorum abi, ben konuşuyorum valla.
Ha sana sordum. Açılın. Gel abicim size soralım.
Teyze Tayyip konuşturursun. Tayyip demezsen konuşturamaz.
Abi.
Yarım saat adam seni es geçti az önce, böyle yaptı.
Bak.
Tayyip dedi, adamı zorla tutmaya çalıştın.
Tamam. Varsa gelse konuşsun hani bak.
Tamam ben konuşuyorum, konuşturmuyorsun.
Bak burada senin yaş sınırın var.
Ne yaşıt ne oldu?
Yaş sınırın var. Gel hanımefendi. Ha. Bir saniye.
Evet, sorunuzu
Yarın başkanlık seçimi olsa hangi lidere oy?
yarın başkanlık seçimi olsa Mansur Yavaş. Neden? Çünkü adam çok güzel yönetiyor. Tayyip gibi batırmıyor.
Teşekkür ederim.
Şeylere baksana fiyatlara.
Sen bir git esnafın halini sorsana.
Abi.
Sen bize sorma, esnafa sor. Ne haldeler?
Teşekkür ederiz. Evet, size soralım beyefendi. Yarın başkan seçimi olsa hangi lidere oy verirsiniz?
Tayyip Erdoğan'dan başka herkese oy veririm. Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm. Neden? Çünkü ben kendimi bildim bileli ailecek CHP'liyiz. CHP'li olduğumuz için CHP'den başka hiçbir partiye oy vermedik. Sağ partilerin hiçbirine oy vermedik. Ben değişiklik olmasından yanayım. 18-19 seneden beri Tayyip Erdoğan yönetiyor bu ülkeyi. Artık değişikliğin şart olmasını istiyorum. Bekliyorum.
Teşekkür ederim. Evet. Gel abim. Aa, tamam abim. Buyurun hanımefendi, size soralım. Evet. Sorumuza Fatih. Bir saniye anket yapıyoruz abim. Gelmiyorsun abim. Şu an yayındayız. Açılın. Ya açıl kardeşim. Bir açıl kameranın önünden. Bir yarın başkan seçimi olsa hangi lider oy verirsiniz?
Abi şimdiye kadar AK Parti'ye verdim, bundan sonra CHP.
Lider olarak.
Mansur Yavaş'ı daha yakın buluyorum.
Öyle devam devam.
He? Milliyetçi ve dürüst olduğu için.
Teşekkür ederim. Evet, sorumuza devam ediyoruz. Kardeşim merhaba. Yarın başkanlık seçimi olsa hangi lidere oy verirsin diye soruyorum.
Mansur Yavaş. O adaylığını koyarsa Mansur Yavaş. Şu anki hükümet çünkü isteklerimizi karşılamıyor, yeterli gelmiyor. Şimdi bakınca da insanlara, liderlere potansiyeli olarak o adamı görüyorum ben. Bir şeyler yapabileceğine inanıyorum. Ankara'yı değiştirdi geldiğinden beri. Belki şu an yıkık bir bina gibi ülkemiz. Düzeltmesi gerçekten çok zor ama başa o geçerse bir şeyler yapabileceğine inanıyorum. En azından tasarruf olabilir. Bu araç alımları, lüks araba biliyorsunuz herkesin altında var. Zaten ihalelerde yolsuzluk almış başını gidiyor. Ya bir ton sıkıntı var. İnşallah hak eden gelir. Vatanını seven bir insan gelir ve şu an olduğumuz yerden bizi daha iyi bir yere taşır. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Abim merhabalar. Nasılsınız? Yarın başkanlık seçimi olsa hangi lidere oy verirsiniz diye soruyoruz.
Bahçeli. Öyle içimden öyle geliyor. Daha mert, daha güzel. Tamam.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Yarın başkan seçimi olsa hangi lidere oy verirsiniz diye soruyoruz.
Reisten başkasına vermem.
İsim?
RecepTayyipErdoğan. Nasıl neden?
Ya bir nedeni var mı?
Var tabii ki. Şöyle söyleyeyim, 10 senede yapılmayan şeyler yani yapıldı. Her şey oldu. Şu anda mesela çoğusu lüks yaşıyor. Ha, şu anda algı operasyonundan böyle bu hallerdeyiz olabilir. Ama bunu da Allah'ın izniyle geçeceğiz.
Yaş kaçtı?
Ha?
Yaş.
Yaş mı? 38. Ben gördüm.
Hanımefendi 65 yaş. Onu soruyorum. Abim yarın başkan seçimi olsa hangi lidere oy verirsiniz?
RecepTayyipErdoğan. İyi bir lider o yüzden.
Teşekkür ederim. Yaş kaçtı?
Yaş 41.
Hanımefendi. Buyurun beyefendi. Yarın başkan seçimi olsa hangi lidere oy verirsiniz?
Tayyip Erdoğan.
RecepTayyipErdoğan. Neden?
Çünkü büyük sıkıntıları burada çözdü.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederiz.
2005'ten sonra çok iyi bir gelişmeler oldu. Sanayiyle yakından ilgilendiğim için çok ileri seviyede yani şey oldu. Hiç ülkede bu kadar hızlı gelişim olmaz.
Teşekkür ederim.
Diğer söylenenler haksızlık.
Teşekkür ederiz. Yaş kaçtı?
45.
45. Maşallah. Teşekkür ederim.
Abi ben gidiyorum, benim bölümüm de kırpma, hiçbir şey yapma, öyle kalsın. Bana izleyenler zaten haklı.
Abim yarın başkanlık seçimi olsa hangi lider oy verirsiniz?
Kılıçdaroğlu olabilir.
Neden?
Nedeni mi? Bugünkü her şey ortadan belli. 11 aylık alanlar var ortalıkta. Onlara ne diyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Buyurun dayım size soralım. Yarın başkanlık seçimi olsa hangi lidere oy verirsiniz?
Vallahi şimdiki başkan zaten etrafını zenginletti. Ne vereceğim, vermem.
Teşekkür ederim. Buyurun size soralım. Yarın başkanlık seçimi olsa hangi lidere oy verirsiniz?
Ekrem İmamoğlu'na veririm. Çünkü yani onunla bir ışık görüyorum ben. Ya da Mansur Yavaş, o da olabilir. AK Parti'ye asla. Bundan sonra değil ona hiçbir şey yok.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay.
Teşekkür ederim. Bugünkü anketimiz de sona ermiştir. Bir sonraki videomuzda nerede sormamı istiyorsanız yorum olarak yazmayı unutmayınız.